Kız ne oldu sana? Ne düşünüyorsun kara kara? Hazırlanmayacak mısın, saat kaç oldu?
Kızımı düşünüyorum.
Ay Seher, pek de güzelmiş kızın maşallah.
Benziyor bana ama değil mi?
Ay benzemez mi? O boylu, poslu gözleri. Allah bağışlasın. Çok güzel.
Amin.
Sen söyledin mi onun ne iş yaptığını?
Yok. Nasıl söyleyeyim?
Ne diyeceksin ki zaten? Anam pavyonda adamları eğlendiriyor akşamları da denmez ki çocuğa.
Ya bugün böyle dedi ki bana, bu gece sen de kalayım anne dedi. Böyle içim parçalandı. Bir ev tutmam lazım. Ama param yok ki. Dünya kadar borç yaptım. Abbas abiden tekrar avans istesem verir mi?
Dur, dur acele etme. Ay sonuna doğru benim elim bol olacak. İstediğin kadar veririm ben o zaman sana.
Eksik olma. Ay son çok geç. Yok ya ben gidip isteyeceğim.
Sen bilirsin. Haber ver bana. Tamam.
Abi biraz konuşabilir miyiz?
Söyle.
Abi ben senden avans isteyecektim.
Verdik ya kız bir sürü para. Daha onları ödemedin.
Ya biliyorum ama borcum borç. Söz ödeyeceğim hepsini.
Ne kadar lazım?
1000 lira.
İyi, versin çocuklar. Tamam dedik ya kızım. Daha ne oturuyorsun?
Abi başka bir şey daha söyleyeceğim ben sana. Yani sözüm söz. Borcum borç. Ödeyeceğim ben sana. Ama artık benim bir kızım var. Ve ben çok utanıyorum. Yapmak istemiyorum. Dışarıdan çalışıp sana ödesem bu parayı.
Tekstil atölyesi mi lan burası? Gir çık, gir çık. Burada çalışacaksın. Müşteri reddetmek yok. Mırın kırın etmek yok. Borcun bitene kadar buradasın. Yoksa öldürürüm lan seni. Hadi git paranı al. Çabuk hazırlan, sahneye çıkacaksın.